Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim adım Talya ve ikinci kanalımda ben parfümlerle ilgili anlatıyorum her şey. Bugün e, anlatmak istediğim parfümler e, Ocak ayında kullandığım parfümler. Bu Ocak ayında, bu soğuklarda kullandığım parfümler. Hangi parfümleri ben kullandım? Benim önümde sekiz tane parfüm var ama sanırım ben hepsini bugün gösteremeyeceğim. Yarısını göstereceğim. Diğeri yarısını yarın göstereceğim. Çünkü çok konuştuğum için e, e, sıra gelmiyor. Yani çok konuşuyorum, vakit çok alıyor ve e, hepsini sığdıramıyorum bir video. O yüzden dört tane şimdi, dört tane yarın. İlkinde başlayalım isterseniz. İlk e, kullandığım parfüm Yves Saint Laurent Majestic Rose. E, Majestic Rose, evet. Öncelikle bu güllü bir koku. E, gül, ud, odunsu, meyveli, e, meyveli, e, birazcık da e, baharatlı. Çok az baharatlı. Baharat yok burada da bir tek şafran var. E, tatlı. Her şeyden önce burada ben çok net e, gül hissediyorum. Koskocaman kırmızı gül. Tatlı kokuyor ve e, udla beraber e, çok tatlı olmuyor udun sayesinde. Şafran e, bu gülü biraz e, bastırıyor ve e, çok tatlı olmuyor, olmamaya sağlıyor. Biraz da e, pudramsı yapıyor bu gülü. Yani böyle acayip bağıran bir gül değil. Hayır, şafar, şafranla beraber çok muhteşem, muhteşem kokusu. Ee, başlangıç e, ilk sıktığım zaman e, biraz sert olabilir. E, biraz e, ud yüzünde, ud ve gvayak ağacı yüzünde biraz e, ilaç gibi kokabiliyor ama e, çok çabuk e, bu etki geçiyor ve e, gül ortaya çıkıyor. Yani ilaç geçiyor birkaç dakika içinde e, gül, şafran ve ud hissedebiliyorsunuz. E, ılık, ılık parfüm, yani soğuk bir parfüm kesinlikle değil. E, birçok e, parfümler var. O, gül, ud konusunda o kadar çok, yani neredeyse bütün markaların parfümler var. E, aynı notalarla.
olan, fakat hepsini kullanamıyorum. Yani birçoğu da denedim. E, benim için e, buradaki ud ve roz beni rahatsız etmiyor. Kullanım için çok rahat. E, hem kadın hem erkek için bu parfüm. Unisex parfüm. E, kullanmaya rahat. Yani rahatsız etmiyor beni. Rahatça kullanabiliyorum ve zevk alıyorum bu parfümden. E, burası kesinlikle Kraliçe Gül. Başrolde Kraliçe Gül, arka planda ud ve şafran hissediyorum. Odunsu tabii ki e, baz odunsu. Hoş, güzel, e, çok kalıcı. E, evet, çok kalıcı, yayılımı da çok yüksek. E, bence erkekler de bunu kullanabilir. Ama burada e, bilmiyorum erkekler kullanır mı? Kullanır. Kullanır. Çünkü erkek cildinde daha çok odunsu ud notası çıkıyor. Eşimin cildinde öyle. Benim cildimde mesela daha fazla gül hissediyorum ilk notalar ve üzerimde gül oturuyor. Gülle açılıyor. Ud ve şafran birazcık da arka planda gibi. Yani çok güzel bir parfüm. Gördüğünüz gibi az kaldı. Kullandım, güzel kullandım bunu. Böyle güzel, bilmiyorum ben bunu üretimde kaldırdılar, kaldırmadılar. Bunu da bilemiyorum. Kaç tane o nota var? Sadece beş tane nota var. Gül, bir dakika, ud, şafran, guayak, ahududu. Ay arkadaşlar, ahududu da var da burada ama ben burada ahududuyu hiç hissetmiyorum. Sıfır yani. Hiç. Alakası bile yok. Hissetmedim. Neyse, ikinci parfüme geçelim şimdi. İkinci parfüm, aa, benim için çok özel bir parfüm bu. Bu parfüm, bakın, Lancome Poeme. Bu parfüm bana göre e, çok güzel bir kadın sembol ediyor. Çok güzel e, dış görünümü söylemiyorum. İç, iç güzelliğinden bahsediyorum. Bu kadın, e, onun seksiliğinden de bahsetmiyorum. Onun anne olman, eş olman, e, böyle kendini, kendinle barışık olman, Bu kadını bana anımsatıyor. Anne, bilmiyorum, anne belki olabilir. Bu kadın kendinle barışık. Ee, adı gibi, adı gibi parfüm de o kadar güzel. Poem. Gerçekten muazzam, muhteşem ve klasik olan bir parfüm. Ee, bu parfüm hayallere daldıran bir parfüm. Ben e, buna hayranım. Aşırı seviyorum. Öncelikle bu sarı çiçeksi bir koku. Beyaz çiçekler de var ama beyaz çiçekler çok baskın değil. Sarı çiçekler daha yoğun. Pudralı, tatlı, çiçeksi, vanilyalı ve ballı koku. Ama şöyle bal, bildiğimiz bal değil. Çiçek içindeki o sarı nektar var ya, hani arılar uçuyor, o tozları, pol-, polenleri topluyor ya, onun kokusu hissediyorum ben burada. Ay, burası en çok hissettiğim kokular, çiçekler, e, mimoz çiçeği, nergis, e, sonra vanilya ve hmm, hep unutuyorum o çiçeğin ismi, sümbül tebel. Ama sümbül tebel yumuşacık burada, yani baskın değil, bağırmıyor o. E, bu çiçekler içinde, daha doğrusu arka, arkanda, bu çiçeklerin arkasında e, kehribar, ambra, beyaz çiçekler hissediyorum ama daha az, daha çok sarı çiçekler ve, ve bal, bal kesinlikle. Bana ne hatırlatıyor biliyor musunuz bir de? Sanki ilkbahar ama e, şöyle sıcak ilkbahar, yani e, Mayıs aylarında havalar sıcak, bütün çiçekler açılıyor ve etrafında mimozalar ve akasyalar hepsi birden çiçekleri açıyor. Böyle arılar da çiçekten çiçekten konuyorlar ve <clears throat> o polenleri topluyorlar. Onun kokusu bana, ben sanki hissediyorum. Gerçekten parfüm çok sıcak, böyle e, sanki bütün güneş enerjisini içine al, almış gibi. Ben bunu öyle hissediyorum. E, çok yoğun çiçekler.
Huzur veren, e, sakinlik veren, e, stresli olduğu zaman bu benim en büyük destekçi oluyor. Bana destek veriyor gerçekten. Genç kızlar için koku değil sanırım. Bunu e, genç gençler anlamaz bu kokuyu. Bu kadın artık e, büyümüş. Bu kadın artık evlenmiş ve çoluk çocuk sahibi oldu ya da kariyer sahibi oldu. Yani bu kadın artık e, ayak üzerinde duran kadın, hayat hayatta çok şey yaşamış ve çok şey bilen bir kadın. Dediğim gibi anne kokusu. İlk defa bunu kokladığımda ben gerçekten şok geçirdim. O kadar güzel bir parfüm kokar mı? Muazzam, muazzam. Tavsiye ediyorum. Kim seviyor bu tarzında kokuları, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Kalıcılık konusunda çok güzel, yayılımı çok yüksek ve inanılmaz çok iltifat alan bir koku. Evet. Sonraki kokuya <laughs> geçelim. Bu koku beni benden aldı, bayılttı da. Ee, sonraki koku, sonraki kullandığım parfüm bu ayda bu Nina Ricci. Nina Ricci Extase. Bu nasıl bir şey? Ee, burada gül. Ee, bu da gül. Kırmızı gül. Tatlı, meyveli, güllü, ambralı, karamelli ve kesinlikle karamele var. Çok yoğun, vanilyalı beyaz çiçeksi. Burada içinde e, pembe biber var. E, şeftali ve armut var ilk notalar. Orta notalar e, gül, ahududu, e, beyaz çiçekler ve yasemin. Ve alt notalar yasim, ya, yasemin, ne yasemin ya? Alt notalar karamel, benzoin, ambra, vanilya, misk, patchouli ve sidir. İlk e, sıktığımızda e, çok parlak e, gül ve karamela kokuyor. Çok parlak. Vanilya e, ve e, baz, bazı da ambralı bazda. Kesinlikle. E, çok e, yoğun, kıvamlı koku. Başlangıç çok yoğun ve kıvamlı. E, sonra çabuk sakinleşiyor ama. E, sakinleşiyor ve cildinde artık oturuyor. E, tatlı ama aşırı tatlı değil. Evet, karamela var ama aşırı tatlı değil tabii ki de. Kullanımı çok rahat.
Cildinde oynuyor. Bazen vanilyalı ahududulu, bazen karamelli güllü ve ambralı tabii ki de. En yoğun notalar dediğim gibi gül ve karamella ve vanilya. Bu üç notalar en yoğun hissediyorum. Kışında daha çok fazla gül var. Gül, karamela, karamel ve ambra. Yazında daha çok ahududu hissedebiliyorsunuz. Yani bu e, her zaman kullanıla, kullanabilirsiniz. Kışında tabii biraz e, daha fazla kullanırsınız. üç fıs falan kullanırsınız. üç dört fıs kullanırsınız rahat. E, yazında birkaç tane, iki tane en fazla boğulmasın. Yazında daha çok ahududu ve karamel hissediyorum. Kışında e, gül, ambra, karamel ve vanilya hissediyorum. Kalıcılık konusuna gelince çok kalıcı parfüm değil. Bu bunun e, e, birazcık da hayal kırıklığına uğradım bu konuda. E, üç saat civarında benim cildimde üç saat kalıcılık var ve yayılımı da çok yüksek. İlk saat çok yüksek. Sonra cilt daha yakın. Bunu da diyeyim. Bilginiz olsun. Ama belki sadece benim cildimde öyle. Çünkü bazı insanların cildinde daha çok daha kalıcı oluyor. Çünkü bazılar diyor kalıcı değil, bazılar diyor çok aşırı kalıcı. Yani herkese de değişebiliyor. Benim cildimde çok kalıcı değil. üç saat ve sonra hiç hissetmiyorum neredeyse. Ve diğer sonraki parfüm Zadig voltare, e, Zadig voltare This is her parfüm. Bu vanilyalı. Vanilyalı, tatlı, odunsu, e, sütlü, balzamik ve e, pudralı bir koku. İnanılmaz güzel, tatlı, yumuşak. Çok güzel bir koku. İlk notalar e, pembe biber, e, çiçek, sonra yasemin sambak, orta notalar krema, köpürmüş krema oluyor ya, krema, vanilya ve kestane. E, kestane, şöyle kestane pasta üzerinde oluyor ya, karamelli kestane, onu hissediyorum, evet. Ve alt notalar sandal, kaşemir. E, çok derin bir koku, derin, e, ka, e, ısıtıcı, e, çok rahatlatıcı bir koku. Hissediyorum yumuşak vanilya, e, köpürmüş krema, krem şanti olabilir ve ya da köpürmüş krema olabilir. Kestane ve kaşmir. Kaşmir. O kadar yumuşak kılar ki bu parfümü. Ee, biraz da e, sütlü tatlı. Yani şimdi e, süt hissediyoruz. Şöyle bir süt kremanın içinde. Yani kremaya köpürtüyoruz ya. Onu hissediyoruz. O krema kokusu. Sütlü tatlı, yumuşak, çok e, çok yumuşak ve çok ısıtan bir parfüm. İçini de dışını da ısıtıyor. Moralinizi yükseltiyor. Ee, İnanın ki burada biber ve çiçekleri hiç hissetmiyorum. Sıfır. Ama ağırlıklı olarak e, ağırlıklı olarak tabii ki ben krema hissediyorum. E, krema, vanilya, kestane. E, arkadaşlar ilk defa bu parfümü aldığımda e, geçen yaz değil bir önceki yazında aldım bu parfümü. Hiç denemeden aldım. Tabii ki geldi bana. E, ben de sabırsızlanıyorum ya. Yazın ortasında Antalya'da yaşadığı, yaşadığına göre Antalya'da çok sıcak oluyor. Biliyorsunuz yazında kırk derece, e, devamlı kırk ve üstü olabiliyor. Havalar çok sıcak ve çok nemli. Gelir gelmez ben bunu hemen bileğime sıktım. Kızlar ben var ya ben şok geçirdim. Ben koştum sonra hemen koştum lavaboya bu elleri yıka, ellerimi yıkamak için. üç ya da dört kez yıkadım ve hala çıkmadı koku. O sıcakta, o bunaltıcı sıcakta, o nemde bana aşırı tatlı geldi bu parfüm. O kadar tatlı geldi ki ben nefes alamadım. Beni boğdu resmen. Ondan sonra ben birkaç gün içinde bu parfümden kurtuldum. Takas yaptım başka bir parfüme. Çünkü aa, dedim ben bunu asla kullanamam. Ve asla dememek lazımmış. <laughs> Bunu fark ettim. Ee, yaklaşık bir sene sonra yok daha fazla, bir buçuk sene sonra ben e, bilmiyorum, bir şey oldu bende. Bir şey e, istedim bu parfümü, çok istedim. Birden istedim. Hatırladım bunu ve kış gününde, kış değil de sonbahar gününde gibi e, istedim bunu ve aldım, bir daha aldım. Geldiği zaman ikinci defa denedim ve aşık oldum bu parfüme. Bana o kadar yumuşak geldi. Tatlı, aşırı tatlı değil. Demek ki o zaman e, bunu yazında kullanılmaz demek ki. O sıcaklarda kullanılmaz. Ama sonbahar, kışında muhteşem, sıcacık, yumuşacık, kremalı, vanilyalı bir koku. Çok güzel. Çok iltifat alan bir koku. Çok kalıcı bir koku. Ee, kıyafette günler günler kalıyor diyebilirim. Ee, kim bu tarz kokuları seviyor, seviyorsa e, bunu e, deneyin derim. Muhakkak deneyin. Çünkü gerçekten inanılmaz güzel bir parfüm. Doluydu. Ben bakın ne kadar kullandım. Hepsini kullanmadım. Bir tane bayanda, bir tane kızla paylaştım. Yaklaşık yarısı ben kullandım, yarısı ona verdim. Şu kadarcık. Şu kadarcık da ben kullandım. Ee, severek kullanıyorum. Ocak ayında çok kullandım. Ve e, denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir parfüm. Evet arkadaşlar, sanırım bugünlük bu kadar. Ee, ilk parfümleri size gösterdim. İlk dört tane. Yarın da ikinci video çekeceğim. Bir sonraki dört tane bir daha göstereceğim. Çünkü zaman yetmiyor. Şimdi onları da gösterirsem kırk dakika olacak video. <clears throat> O da çok uzun. Siz de sıkılmayın. Benim de indirmek zor olacak o video. O yüzden ikinci partiyi yarına bırakalım. Benimle kaldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.